Merhaba arkadaşlar. Bugün bahçeye çıktık Defne ile birlikte ve saklambaç oynayacağız.
Evet.
Evet, saklambaç oynamak için bir misafirimiz daha gerekli ama değil mi bu Defne?
Evet.
Kim geliyor? Hoppa! <laughs> Evet, Bertan abisiyle birlikte saklambaç oynayacağız.
Şimdi seni yakalayacağım.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi önce oyunu kim oynayacak? Bunu karar vermek için taş, kağıt, makas oynayalım.
Evet.
Şimdi sayıyorum. Sen de saklanacaksın. Tamam mı? Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5.
Şimdi saklanıyoruz, koşuyoruz Defneciğim. Bertan abimizi bulamasın. Onun bizi bulamayacağı bir yere saklanmamız gerekiyor. Hemen koş Defne. Defne orada bizi görür ama. Hadi gel başka bir yere saklanalım. Yok yok hayır Defne, orada da bizi görebilir. Biraz daha koşalım anneciğim. Koş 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 kızım.
Ay çekil bak.
Koş, binanın arkasına geçelim. Evet, orası çok uygun bence, Bertan abimizi burada bulamaz.
Buradan geçelim.
Tamam, evet orası olabilir. Tamam, sakın ses yapma Defne. Yerimiz çok güzel oldu. Bakalım Bertan bizi bulabilecek mi?
Sağım solum sobe. Saklanmayan ebe. Şimdi bakalım Defne nereye gitmiş olabilir? Kesin ileride bir yere saklandı bu. Bakalım biraz. Burada olmuş olabilir mi? Hayır ya, burada değil. Acaba nerede bu kız ya? Ağaca mı çıktı acaba? Bakalım burada da değil. Nerede ya bu? Ya çıldıracağım, bu kız nerede? Bakayım biraz sesini ya. Çok yoruldum. Ah. Nerede bu kız? Nerede bu kız? Ağacın altında mı? Aha, ses duydum. Aha, gördüm seni. Gel hemen buraya. Gel buraya. Kaçma. Buraya gel.
Her şey kapılıyor.
Hadi Defne. Sobe yap hemen.
Sobe.
Sobe.
Ben kazandım.
Evet Bertan, Defne kazandı bu oyunu.
Sen ne kadar hızlı koşuyorsun öyle. Bir daha oynayacağız.
Tamam.
Bir daha. Ama bu sefer ben saklanacağım.
Sobe saklambaç ebe.
Hadi bakalım Bertan'ı bulalım. Nerede acaba bu çocuk? Acaba nereye saklanmış olabilir? Hayır Defne, orada değildir. Yok hayır, başka yere bakalım, ağaçların arkasına bakalım. Orada da mı yok? Nerede olabilir bu çocuk ya Defne?
Hemen koşalım, diğer tarafa bakalım. Evet Defne koş, arkaya bakalım. Bütün bahçeyi dolaştık neredeyse. Of ya, nerede bu çocuk? Yok artık Defne, orada değildir herhalde. Hayır hayır, bakma boşuna. Biz aramaya devam edelim. Biraz daha dikkatli bakalım Defneciğim, belki bulabiliriz. Defne dikkatli bakarsan bulabilirsin bence. Evet gördün. Hemen koş ve sobe yap Defne.
Hayır, buraya gel.
Defne sobe yap hemen.
Ya hayır. Of, yavaş yavaş.
Koş Defne koş. Koş kızım.
Hayır ya.
Koş, kazanacaksın yine.
Ya hayır ya.
Aferin Defne sana.
Of ya.
Aferin sana.
Yine mi ya?
Çok sıkıldım.
Çok yoruldum.
Merhaba arkadaşlar, kalp atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.